Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Mesela sizlerden öyle övgü dolu yazılar aldım, sakladım, onların hepsi duruyor. Ee, çok güzel şeyler. Ben onun farkındayım. İnsanlar önemsesin, önemsemesin. Onlar benim için çok önemli. Küçücük de olsa bizim de mesleğimiz anlamında. Ben şimdi dedim ya, pirler oturunca biraz da heyecanlandım. Ben inşallah, inşallah kendimi ifade ederim size. Çok aceleniz yoksa kahvaltımızı yapalım. Ben sizi fazla tutmam gençler. Rahat yemeğinizi yiyin. Sevgili üstadlarım, çok kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Malumunuz olduğu üzere yaklaşık on yıldır Şanlıurfa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı olarak görev yapmaktayım. bin dokuz yüz altmış beş Bozova doğumluyum. Gazi Üniversitesi Maliye Bölümü, Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümlerinden mezun oldum. Bir bölümü de yarım bıraktım. bin dokuz yüz doksan tarihinden itibaren dört yıllık vergi dairesi çalışmamdan sonra doksan yılından itibaren de Şanlıurfa Muhasebeciler Odası Yönetim Kurulu görevini üstlenmiş bulunmaktaydım. Malum biraz önce de belirttim. Son üç buçuk dönemi de oda başkanı olarak yürüttüm. Bu dönemde Urfa'nın özellikle mali sorunlarıyla ilgili, mükelleflerimizin sorunlarıyla ilgili bir takım çalışmalar yaptık. Herkesin olağan yapması gerektiği şeyler bizler de yapmaya çalıştık. Ama herhalde e, insanların vergiyi sevmemesinden olacak veya işte devletin vergi isterken ki soğuk yüzünden olacak. Kamuoyu o anlamda bizi çok bağrına basmadı diye düşünüyorum. Bir tek görevimiz bu değildi. Sivil toplum örgütü olmanın veya örgütü temsil etmenin gereği olarak Urfa'nın sorunlarıyla, sıkıntılarıyla, dertleriyle de çoğu zaman meşgul olduk. Bunları niye anlatıyorum? İçimizde beni tanımayan arkadaşlar var. Birazcık olsun e, kendimi ifade etmek için. Bir buçuk dönemde Şanlıurfa Kent Konseyi Başkanlığı yaptım. Onunla ilgili de bir sitem cümlesi söyleyip asıl konuya döneceğim. Kamu sivil oluşuma herhalde inisiyatif hiçbir şekilde bırakmak istemiyor. Ben onu hissettim.
Urfalıların hep ihtiyacı vardı. Bir çatı altında toplanalım, Urfa'yı konuşabileceğimiz, Urfa'nın dertlerini konuşabileceğimiz bir çatımız olsun derlerdi. İşte Kent Konseyi Başkanlığı bence öyle bir oluşum. Hiçbir siyasi kimlik de taşımıyor. Bütün Urfalıların temsil edilebileceği, Urfa'nın bütün sorunlarının konuşulabileceği, çözüm önerilerinin konuşulabileceği bir platformdu. Orada da ben tamamen kamuya bağlıyorum. Ee, hep tabii ki hiçbir zaman genelleme yapmadım ama devletin kürsüsüne oturan adam küçücük kıpırdanmalar başladığında, kamunun sorununa, halkın sorununa eğildiğinizde o sahipliğini kaybedecek gibi bir refleks içinde en azından sizi pasifize etmeye çalışıyor. En azından size destek vermiyor. Ben bunu da bir sistem olarak söylemek zorundayım. Bütün bu süreçlerden sonra yaşım ve mesleğimdeki bilgi birikimim gereği yeterli olgunluğa eriştim diye düşünüyorum. Bu benim e, illa eksiklerimiz çok fazladır. Ama artık başka bir mecrada hizmet etmeyi kendime amaç edindim. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Demin konuşma arasında da söyledim. Muhasebeciler Odası Başkanlığı'nı yürütürken de ilimize katkı anlamında, esnafımıza, vergi camiasına, mükelleflerimize katkı anlamında küçücük çalışmalar yaparken çok büyük işler başarıyormuşuz gibi hep yanımızda oldunuz, hep destek verdiniz. Hiçbir beklenti olmadan, bu çok önemliydi. Aslında sizlere teşekkür etmek için de sizleri buraya kadar yordum. Basın bülteni yayınlamak, sizleri aramak en kolaydı. Ee, şeref verdiniz, çok teşekkür ediyorum. Bugün de bu çoğunluğu görmek benim için çok büyük onur. Basın haberci arkadaşlarımın dışında bu, bu memlekette marka olmuş abileri de görmek beni çok onurlandırdı. Çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Cuma gününden, yani bugün e, kısmet olursa sizlerle kamuoyuna deklare ettim. Mali Müşavirler Odası, Muhasebeciler Odası Başkanlığı görevimden istifa edeceğim. Kısmet olursa, görev verilirse şu an AK Parti milletvekili aday adaylığı için müracaat etmeyi düşünüyorum. Bir arkadaşım dün akşam dedi ki, sen Urfa'yı seven bir insansın. Urfa için her platformda çalıştın. Gerçekten biz hiçbir dönemde mesleki fikirlerimizin dışında hiçbir şeyi odada tartışmadık. Türkiye'nin gündemiyle tabii ki ilgili konuşacaklarımız vardı. Kendi aramızda tartıştık. Sorunlar vardı, onları konuştuk. Çözümler üretmeye çalıştık ama odaya hiçbir zaman hiçbir siyasi kimliği koymadık. Hiçbir siyasi söylemde bulunmadık.
Dediler ki neden AK Parti? Güç mü? E, güç değil. Vallahi ben odamın başkanı iken de çok güçlüydüm eğer güç oysa. Hatta o büyük odanın başındaydım. Bugün bildiğiniz gibi stajyerlerimizle birlikte yaklaşık yedi yüz kişilik yedi yüz tane üniversite mezunu üyesi bulunan bir odanın başkanıydım. Ben bunu hiç küçümsemiyorum. Yaptığımız iş gereği kamuoyu çok farkına varmasa da bizi yüreğinde bunu biliyor, bunu hissediyor, bizi yüreğinde taşıyor. Ben bundan da eminim. Hiçbir zaman bir komplekse düşmedim bu anlamda. Bir anekdot da anlatmak istiyorum üstadlarıma, müsaade ederseniz çok kısa. O gün bugünü düşünmüyordum. Bu abime de bir göndermede bulunayım. Yani bunları bilinçli bir yerlere zıplamak için, bir yerlere varmak için asla yapmadım. Eğer partimiz Urfa kamuoyu uygun görür bizi bu göreve talibim. Eğer kısmet olur seçilirsem yine sizlerle birlikte olacağım. Yine sizlerin yanında olacağım. Yine sizlerin emrinde olacağım. Farklı bir profil herhalde çizmem, farklı bir görüntü.